Merhaba arkadaşlar. Transfer haberlerinin yeni bölümündeyiz. Videoya başlamadan önce abone olup bildirimleri açarsanız destek olabilirsiniz. Chelsea'de Hoca Potter kaosu oluştu. Mirror ön sayfadan duyurdu. Hayranlar bana benim ve çocuklarımın ölmesini istediklerini söylediler dedi. Tabii ki çok para harcandığı zaman istenilen sonuç gelmeyince eleştiriler normal karşılanır. Ancak hocaya mail üzerinden kendisine ve ailesine yapılan tehditler açıklanamaz. Burada başarılı olmak istiyorum. Umurumda değil. Bu düşünce saçmalık. Aileme sormalısınız. İnsanlar benim umurumda değilmiş gibi bir algıya sahipler. Sen nereden biliyorsun? Bu kötü sonuçlar benim için de acı verici. Yapılanlar hiç hoş olmadı dedi. Neymar transferinin konuşulduğu bu günlerde hocanın açıklaması şok etkisi yarattı. Chelsea'de öncelik Neymar transferi. altmış milyon euroluk bütçe şimdiden Brezilyalı star için ayrıldı diyebiliriz. Yaz aylarında Neymar'ın Premier Lig'e katılmasını bekliyoruz. Bir diğer öncelik de Felix'in bonservisini almak. Bu konuda da gerekirse Liverpool'un istediği Mason Mount'u takasta kullanmak istiyorlar. Kesinlikle Mount'un da değişime ihtiyacı var. Ancak Atletico Madrid doğru adres mi? Bu tartışılır. Bu arada Felix de Chelsea'de kalmak istiyor. Chelsea'de daha fazla özgürlüğe sahibim ve burada kendimi iyi hissediyorum dedi. Chelsea on beş yaşındaki büyük yetenek Kendry Paez'i transfer etmek üzere. Ekvatorlu orta saha genç yaşında mavilere imza atmaya hazırlanıyor. Isco kendine bir takım bulamadı. Union Berlin'e transferi imza atmadan dakikalar önce iptal oldu. Garip bir transfer süreciydi. Isco daha sonrasında Konyaspor'la görüştü. Ancak olumlu giden görüşmeler burada da bozuldu. Isco için en son Everton'dan bir ilgi olmuştu. İspanyol yıldızı bedelsiz olarak kadroya katmak istediler. Ancak Isco ve menajeri bu anlaşmayı da kabul etmedi. Bayern Münih Tottenham'ın yıldız golcüsü Harry Kane'i transfer edebilmek için yüz on milyon euroyu gözden çıkardı. Yeni Lewandowski için hamleyi bu yaz yapacaklar. Jürgen Klopp konuştu. Yaz aylarında birçok değişiklik yapacağız. Buna inancımız olduğunu biliyoruz. Bu yaz bir şeyler yapmalıyız dedi. Liverpool Bayern Münih'ten Ryan Gravenberch'i transfer etmeyi planlıyor. Klopp orta saha için derin düşüncelere daldı. İmkanı olsa kadroda altı yedi değişiklik birden yapmak isteyecektir. Ancak bu öyle göründüğü gibi kolay olmayacaktır. Liverpool ayrıca Nicola Barella için de Inter'le görüşmelere başladı. Inter bu sezon Şampiyonlar Ligi'ne gidemezse orta saha oyuncusunu satmaya hazır haberleri yapıldı. Ama büyük ihtimalle gidecekler. En azından şu anda lig bitse gidiyorlar. Ancak bundan bağımsız olarak Klopp Barella'yı çok istiyor. Newcastle takımın starı Almiron ile yeni sözleşme imzaladı. Bu sezon kesinlikle kariyer sezonunu yaşıyor. Bu arada Jordan Pickford da Everton'da kaldı. O da takımıyla dün yeni kontrat imzaladı.
Inter Miami hocası Phil Neville konuştu. İnkar etmeyeceğim. Messi ve Busquets'le ilgileniyoruz. Dünyanın en iyi oyuncularını buraya getirmek istiyoruz. M L S için oyunun kurallarını değiştirebilir dedi. P S G ve Lionel Messi yeni kontrat konusunda şu ana kadar anlaşma sağlayamadı. Barcelona'ya geri dönmesinin gündeme geldiği bugünlerde Inter Miami haberi piyasada bomba etkisi yarattı. Messi'nin Amerika'ya gitme şansı da var. Şampiyonlar Ligi'ndeki Bayern maçında eğer P S G elenirse Messi'nin kararını vermesini bekliyoruz. Inter Miami, Barcelona ve Paris üçlüsünden birinde kariyerine devam etmesini bekliyoruz. El Nassr Ronaldo'nun ardından Sergio Ramos ve Luka Modric'i de kadrosuna katmak istiyor. İki isim için de çok iddialılar. Ronaldo transferi sadece Ronaldo'ya kazandırmadı. El Nassr da büyük kazandı. Suudi Arabistan Ligi dünyanın birçok yerinde canlı izlenmeye başlandı. Ramos ve Modric hamlesiyle seviyeyi daha da yukarı çekmek istiyorlar. İki isim için de şansları var diyebiliriz. Belki Modric bir yıl daha Real Madrid'de kalabilir. Ancak henüz kesinleşen bir durum olmadığı için El Nassr görüşmelere devam ediyor. Olympiakos'tan ayrılan Marcelo futbola başladığı takım olan Fluminense ile anlaştı. Juventus, Atalanta'nın yirmi beş yaşındaki oyuncusu Ademola Lookman'ın durumunu izliyor. Bu sezonun flash isimlerinden biriydi. Oyuncuya başka liglerden de ilgi var. Juve onu istiyorsa bu transferi yaza bırakmadan çözmesi gerek. Haziran'da bedelsiz olacak Roberto Firmino için Atletico Madrid'de teklif yaptı. Adı Real Madrid ve birçok takımla geçen ünlü golcü için en iyi teklif Atletico'dan geldi. Liverpool'la yeni sözleşme imzalama ihtimali de var. Eğer imza atmazsa Atletico'ya transferi içten bile değil. Marcus Thuram transferi ilginç bir hal aldı. Oyuncu düne kadar Inter'e yakındı. Ciddi şekilde iş sadece imzaya kalmıştı. Ancak bugün son birkaç saatte transferde Barcelona öne geçti. Erik ten Hag Reus transferinde çok ısrar ediyor. Alman oyuncunun kontratı önümüzdeki yaz bitiyor. Marco Reus otuz üç yaşında Suudi Arabistan'a gitmektense Premier Lig gibi dünyanın en iyi liglerinden birinde yeni bir macerayı tercih ediyor. Sakatlıklar olmasaydı bugün hakkında çok daha büyük şeyler konuşabilirdik. O Dortmund'da kimleri göndermedi ki? Onunla takım arkadaşı olup sonra ayrılan birçok isim var. Reus yıkılmayan son kaleydi. Onun Dortmund'dan ayrılması çok duygusal olacaktır. Barcelona Bayer Leverkusen'den Florian Wirtz'i takip ediyor. on dokuz yaşındaki oyuncu için ayrılık zamanı geldi. iki yıldır piyasası olan transfer beklediğimiz oyunculardan biriydi. Maddi olarak nasıl çözerler şimdiden hesap yapmak zor. Ancak Leverkusen'in onun için yüz milyon euro istediği yazılıyor. Barcelona bu tutarda bir transfer yapamaz. Real Madrid Chelsea'den Reece James'i transfer etmek istiyor. Geçen sene de onun için görüşme yapmışlardı. altmış milyon euroya alma fırsatları vardı. Ancak bunu yapmadılar. Chelsea yeni sezonda onun bonservisi için çok daha fazlasını isteyecektir. Cruzeiro Fenerbahçe'den Joao Pedro'yu transfer etmek istiyor. Sarı lacivertliler onun için beşe yakın bir bonservis ödemişti. Satın alınan tutara yakın bir teklif gelirse kabul edilebilir. Fenerbahçe Gustavo Henrique'yi Flamengo'ya geri göndermek istedi. Ama Brezilya ekibi bu talebi reddetti.
Fenerbahçe sezon sonunda Liverpool'dan ayrılacak Alex Oxlade-Chamberlain'in transferi için görüşmelere başladı. yirmi dokuz yaşındaki İngiliz oyuncu bir ara kulübün gözde oyuncularından biriydi. iki bin on sekiz yılı kariyer zirvesiydi diyebiliriz. Bu sezon Liverpool formasını on bir maçta giydi. Bu maçların birçoğunda oyuna ikinci yarıda dahil olmuştu. Fenerbahçe Wolverhampton'dan Adama Traore'yi de gündemine aldı. Geçen sezon Barcelona'ya transfer olduğunda ilk beş maçta dört asist yapmıştı. Kesinlikle kalması bekleniyordu. Ancak zamanla etkisi azaldı ve Katalanlar onun bonservisini almadılar. yirmi yedi yaşındaki İspanyol oyuncu için üç yıl önce yetmiş seksen milyon eurolar konuşuluyordu. Haziran'da bedelsiz olacak. Fenerbahçe diğer takımlar teklif yapmadan önce onun transferini bitirmek istiyor. Galatasaray Renato Sanches'i transfer etmek istiyor. Hatta onun transferi için Icardi ile beraber pazarlık yapılacak. Orta sahada özel isimlerden birisi. İki yönlü oynayabilen kaliteli oyunculardan biri. P S G'de önümüzdeki yıl büyük değişim bekliyoruz. Birkaç oyuncuyu gönderebilirler ve yerlerine en az altı yedi transfer bekliyoruz. Bu yıl rotasyon konusunda çok sıkıntı çektiler. Ligde rahat rahat şampiyon olacakken puan farkı da bu yüzden kapanmıştı. P S G kesinlikle gelecek sezon rotasyonu genişletmek istiyor. Sarı Kırmızılı takım Lille'in yirmi altı yaşındaki sol açığı Jonathan Bamba'yı transfer etmek için girişimlere başladı. Bu sezon yirmi lig maçında beş gol üç asistle oynadı. Fransız yıldızın kontratı Haziran'da sona erecek. Japon takımı Vissel Kobe Galatasaray'ın on numarası Mertens'e beş buçuk milyon euroluk teklif yaptı. Sezon sonunda onun da kontratı sona erecek. Galatasaray'ın bir yıl daha uzatma opsiyonu var. Ancak oyuncu ayrılmak istediği için bu maddenin kullanılması beklenmiyor. Galatasaray bir süredir Rashica'nın bonservisini almak istiyor. Sarı Kırmızılılar üç yıllık vadeyle ödenmek üzere Norwich'e beş milyon euroluk teklif yapacak. Gomis'in sezon sonunda futbolu bırakacağı iddia edilmişti. Oyuncu sosyal medyadan bir paylaşım yaparak bu iddiaları yalanladı. Kanada ekibi Atletico Ottawa Atiba'ya teklif yapmayı düşünüyor. Atiba'nın transferine zor gözüyle bakıyorlar ama onu çok istiyorlar. Beşiktaş'ta gelecek sezon için transfer listesinin başında El Shaarawy bulunuyor. otuz yaşındaki Romalı futbolcu kariyerinin bir döneminde Çin'de de forma giymişti. Beşiktaş'ın iki buçuk maaş teklif ettiği El Shaarawy üç buçuk talep etti. Beşiktaş yönetimi acele etmiyor. Pazarlıklar yavaş da olsa devam ediyor. Yaz aylarına kadar bu transferi bitirmek istiyorlar. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sosyal medyadan beni takip etmek isterseniz hesabım bu. Daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Oh, you make me wanna talk back.